Merhaba değerli arkadaşlar. Sizden gelen soruları çözmeye devam edelim. Arkadaşlar, verilen soruda mehter takımının ileri geri hareketlerinden bahsetmiş ve her ileri adımı kök 3 bölü 2, geri adımı da kök 3 bölü 3 metreymiş. Ve mehter takımında iki kişi arasındaki 1 metre mesafe olduğu söylenmiş. Sorumuz bu kadar. Şimdi değerli arkadaşlar, 15 tur hareket yapacaklar. Yani her 3 ileri bir gerisine bir tur demiş. O halde 15 defa bu tekrarlanacak. Bir turda ne kadar ilerleme kat edilir onu bulalım. Arkadaşlar kök 3 bölü 2'yi kök 3 bölü 2 arkadaşlar hem bir kişinin genişliğidir hem bir ileri adımı. Demek ki bir adım ileri gittiği zaman kendi genişliği kadar ilerliyormuş. 3 adım atarsa 3 çarpı kök 3 bölü 2 olarak ilerler. Eksi geri adımı da kök 3 bölü 3'müş. Paydaları 6'da eşitlenirse arkadaşlar, paydaları 6'da eşitlediğiniz zaman şurayı 3 ile çarpın, diğerini 2 ile çarpın. 9'dan 2 çıktı. 9 kök 3 eksi 2 kök 3 kaç olur? 7 kök 3 olur arkadaşlar. 7 kök 3 bölü 6 bulunmuş oldu. Bunun bir hareketi arkadaşlar. Peki kaç tur atması lazım? 15 tur. 15 ile çarptığınız zaman arkadaşlar 15 çarpı 7 kök 3 bölü 6'dan. Sadeleştirmenizi yapın. 3'e bölün. 6'yı da 3'e bölün. 5 çıktı. 5 kere 7 35. 35 kök 3 bölü 6 olarak bölü 6'yı 3'e sadeleşmiştik 2. 35 kök 3 bölü 2 adım ilerleyecek. Biz bunu biliyoruz. Peki bu kadar ilerlerken 35 kök 3 bölü 2 kadar ilerlerken arkadaşlar başlangıç noktasına olan uzaklığı sonuncu kişinin, bakın son sırasındaki başlangıç çizgisine olan uzaklığı metre cinsinden hangi doğal sayılar arasındadır? Mehter takımının sonunda olan kişinin ilerlediği miktarı bulduk. 35 kök 3 bölü 2. Bunun mehter takımının sona olan uzaklığı bir kere şu 4'ü çıkaracağız. Artı şu öndeki 4 kişinin genişliğini de çıkaracağız. 4 kişinin genişliği 4 ile çarparsanız 3 kök 2 bölü kök 3 bölü 2 4 kök 3 bölü 2 olur. Onu da çıkaralım. 35'ten 35 kök 3 bölü 2'den 4 kök 3 bölü 2'yi çıkardım. Soru biraz işlem istiyor arkadaşlar. Ne olur? 31 kök 3 bölü 2. Bundan ayrıca 4 daha çıkaracağım. Şu aradaki 4 metreyi de çıkaracağım. Başlangıç noktasına olan uzaklık bulunmuş olacak arkadaşlar. O halde 31 kök 3 bölü 2'yi kökün içine alalım. Yaklaşık hangi sayılar arasındadır? Onu bulmaya çalışalım. Kalemi biraz kalın yazalım. Daha rahat görünsün. Şimdi 31'in karesi kaçtır? İçeriye girerken 31'in karesi 961. 961 çarpı 3 olarak içeri girdi. Bu arada 2 de kökün içine girebilir. Onu da 4 olarak yazalım. Ne oldu bu kökün içine yazıldığında? 961'i 3 ile çarpın. Sonra 4'e bölün. Ben bunları çarptım arkadaşlar. 2883 bölü 3 çıkardım. 4'e de bölünce 20 kaç çıkıyor? <clears throat> 720. 720 küsür bir şeyler çıkacak. 75 yani. Küsuratı budur. Önemli değil. Şimdi kök 720 hangi tam sayılar arasında olduğunu bulabilirsiniz. 720'nin yakın olduğu tam kare sayılar arkadaşlar 26 ve 27'dir. O halde 26'nın karesi buraya yazabilirsiniz 26'nın. Zaten 25'in karesi 625'tir. 625'ten büyük olan bir sayı olacak. 26'yı düşündüğünüz zaman 676, bakın 676 değil. 600, evet 676. 720'nin karesin bakın daha küçüktür. 720'den daha büyük olan bir sayı var. Bu 26'nın karesiydi. 27'nin karesi de kaç olur? 700'ü geçecek. 729. Gerçekten 8. sınıfların seviyesine uygun olmayan soru tarzları. Çünkü işlem yoğunluklu arkadaşlar. 27'nin karesidir bu da. Şu an bizim gördüğümüz şey kök 720 çıkmıştı. Kök 720,75 çıkmıştı. Bu ifade arkadaşlar aslında 26 ile 27 arasında gibi bir sayıdır. 26,5 diyebilirsiniz mesela. Ha, 26,5 ilerledi.
Peki arada başlangıç çizgisine olan uzaklık kaç metredir? Bir kere 4 metre daha vardı. O 4 metreyi çıkarın, aradaki şu boşluk olan 4 metreyi. 26'dan 4 çıkarın 22. 27'den 4 çıkarın 23 olmuş olur. Aradaki mesafe arkadaşlar 22 ile 23 arasında olacak. Yani cevabımız C şıkkı olmuş olur.